Esnafı ağzıyla vaaz edilmez. Makul olmak durumundayız. Biz affedersiniz şarlatan değiliz. Böyle çok müşteri olsun, milleti böyle hurafeyle murafeyle din anlatılmaz. Efendim o 5000 kişi toplamış, 10.000 kişi toplamış meselesi değildir. Doğru bilgi anlatmak lazım. Doğru bilgi bakın. Çok böyle hurafeler var piyasada, masal anlatıyorlar. Sakın, bakın bu masalcılığa, menkıbe tamam ama öyle böyle akla mantığa uymayan, dinle alakası olmayan hurafeler, masallar anlatılıyor. Bunlardan da uzak duralım, makul olacağız. Bak din, şunu söyleyeyim. Bakın bu yaratıcı bir, yaratılan da mahlukat da birdir. Çünkü yaratıcı bir olunca her şey onun eseridir. Şimdi bir dış dünya var. İki türlü kitap vardır. Bir, harfsiz sessiz kainat kitabı, bir de bunun tercümesi olan harfli sesli Kur'an kitabıdır. Şimdi biz gerçekçi olmak, sünnetullah diyoruz ya, fıtrat, fıtratallahilleti fataran nas aleyha, İnsan yapısı ve Allah'ın kainattaki sistemi, sünnetullah dediğimiz ilahi kanunlar var ya, tabiat kanunu değil, ilahi kanunlar. Şimdi bu tabiat kanunlarına, sünnetullah'a aykırı bir şey olmaz. Akla aykırı din olmaz. Zaten aklı olmayanın dini de olmaz biliyorsunuz. Deliye teklif yoktur. Onun için akıl dışı şeyler, evvela bir şey söylerken ya bu iş olur mu olmaz mı diye düşüneceksin. Kur'an-ı Kerim'e uyuyor mu? Sahih sünnete uyuyor mu? Şimdi işin öyle şeyler biliyoruz ki adam vaaz ediyor. Efendim ne menkıbe, tamam menkıbe ibretli olanları anlatırsın ama öyle şeyler anlatıyor ki neymiş efendim işte Abdülkadir Geylani Hazretleri, tamam hürmetimiz sonsuz. Ne olmuş? Adamın birisi çift sürüyormuş. Öküzü arslan gelmiş, öküzün birini yemiş. Ondan sonra adam öküzsüz kalmış. Gitmiş Abdülkadir Geylani'ye, demiş ki efendim demiş, arslan geldi benim öküzü yedi, ben ne yapacağım şimdi? Bak bunu anlatıyor camide. Çağır o arslanı buraya. Güya şuna bak, çağırmış arslanı. Abdülkadir Geylani demiş ki niye yedin bu adamın öküzünü? Efendim demiş, bir haftadır açtım da demiş, işte ölmemek için yedim. Ceza olarak demiş, bu yediğin öküzün yerine çifte koşulacaksın. Efendim bu adama hizmet edeceksin demiş filan. Ya böyle şey anlatılır mı? Böyle bir rezillik olur mu ya? Böyle bir şey yok. Masal bu. Ya dini bir şey anlatırken bir çek edeceksin. Doğru mudur, bu olur mu olmaz mı diye biz uçma kaçma dindarlığı buna da indirmeyin bakın.
Bize uçan kaçan adam da lazım değil. Hep bunlar problemdir. Bize normal adam lazımdır. Bak bu cümleyi bunun üzerinde durun. Tamam mı? Bize normal adam lazım. Öyle çok süper, himen, uçan, kaçan, bilmem Mars'la konuşan, bilmem neyle böyle adam lazım değil. Bize efendim böyle ayran kabartıcı, tahrikçi, kendini ön plana çıkaran adam değil. Bizi Allah'ı ve Resulünü sevdiren adam lazımdır. Tevazu içinde, iddiasız. Böyle bunlara da dikkat etmek durumundayız. Bakın biz bu toplumun ümidiyiz, önderiyiz. Millet bize bakarak hizaya alması, şekil alması lazım. Biz kimsenin uydusu da değiliz. Tamam mı? Onun için bak ilahiyat eğitimi bu işin en güvenilir sağlam şeysidir. Bizim öyle küçük hesaplarımız falan olmaz. Şimdi bakın burada bu din şurasında başkanın bir şeyi vardı. Bir konuşması vardı. Cumhurbaşkanının filan da olduğu, o katılmıştı orada. Şimdi şöyle bir, bu lazım bu bilgi, bakın. Bizim İslami dini hareket hizmetler, başlangıçta bir kişi etrafında oluşan bu hareketler zamanla kendi içinde bir yapıya, bir söyleme, bir gayeye ve büyük bir hedefe dönüşmektedir. Dini referanslar ve peygamberlerin mücadelesi dahi daha çok araçsal bir boyut kazanan bu hareketlerde başarıya endeksli olmak büyük bir amaç haline gelmektedir. Kendilerinin dışındaki hareket ve oluşumlara karşı mücadelede her yolun mübah olduğu sayıldığı bu yapılar her türlü ortama uyum sağlamaya ve gizliliğe büyük önem atfetmektedirler. Şahıs merkezli bu hareketlerde ahireti kazanma karşısında akıl ve vahiy devre dışı bırakabilmekte, körü körüne itaat kültürüyle iradeler teslim alınabilmektedir. Başkanın ifadesi. Bilinmelidir ki İslam'a göre hakikat hiç kimsenin tekelinde değildir. Mümine düşen görev hakikati kendi avucunda görmek ve insanları kendi hakikatine davet etmek değil, daima hakikatin yolunda olmaktır. Efendim, İslam'ın daveti ve tebliği aşikardır. Meşru olan gayeye hiçbir zaman gayri meşru yöntemlerle ulaşılmaz. Hile yapmak, şantaj efendim uygulamak, desise oluşturmak, fitne çıkarmak. Şimdi durumumuz şu olmasın. Bakın Muhammed İkbal bu Taliban kafasına gitmiş oralarda diyor ki kâr-ı ruhban cihat fî sebilillah, kâr-ı molla fesat fî sebilillah.
Ya misyoner geliyor, kendi inancına göre iş yapıyor. Bizim molla da Allah yolunda fesat yapıyor. Bunu cihat zannediyor. Milletin kafasını karıştıracak. Böyle efendim, şimdi bakın ben bu konuda geçen bu 1,5 sene evvel bir yazı yazmıştım şeye. Hizmet ve cemaat anlayışımız diye bir yazı yazdım. O üslubumuzu da kattım sonra. Bakın biz şemsiyeyiz. Ana, bu camiler cami cem eden demek, bir araya getiren demektir. Bu milletin ne olursa olsun, hangi grup, hangi parti, hangi tarikat, ne olursa olsun insanların son buluşma yeri camidir. Herkesin partisi olur, kulübü olur, şu olur, bu olur. Buna bir şey demiyoruz. Ama her Müslümanım diyenin buluşacağı yer camidir ve bu camilerin de sorumlusu biziz. Efendim, o bakımdan şunu da söylüyorum, bakın ısrarla söylüyorum. Camiye asla siyaset sokmayacaksınız. Parti politikası sokmayacaksınız. Kesin bunun üzerinde duruyorum. İma yoluyla bile sokmayacaksınız. Çünkü ya bu insan orada kahvesi ayrı, burada kulübü ayrı. Bir de ortak herkesin buluşacağı bir yer olsun ya, o da camidir. Biz bunu da eğer onun bunun şeyi haline getirirsek olmaz. Çünkü bir zaman hatırlıyorum 40'lı yıllarda söylerler, filan partililerin camisi filan partililerin camisi haline gelmiş. Böyle bir şey olmaz. Hoca partiden üstüdür ve bütün Müslümanları kuşatıcı bir şey vardır. Biz herkese iyi yaklaşmak durumundayız. Bakın bizim bazı yanlışlarımız da var. İnsanlara değerlendirirken, insanlara hitap ederken insanların böyle şekline falan da çok aldanmayalım. Efendim, burada şöyle bir ifade de vardı. Bakalım bulabilirsem o da güzel bir dindarlığı sadece böyle şekle indirgemek o da şey değil. Bakın şöyle diyor. Kur'an'la ilişkisi lafzi ve harfi, sünnetle ilişkisi zahiri ve şekli olan dindarlık değil. Bu bir aşk, iman, ruh meselesidir. Ahlak meselesidir. Dindarlık evvela ahlaktır, örnekliktir, modeldir, namuslu olmaktır, dalavereci, üçkağıtçı olmamaktır, dürüst olmaktır. Mesele budur. Efendim halimiz konuşur. Öyle hoca efendiler bilirim ki bir bakışı bile bir saat vaazdan daha etkilidir. Bir asaleti vardır. Yürüyüşünde bile bir asalet vardır. Ciddiyet vardır. Hani وَالَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Vakar içinde yürürler, kendilerine sataşanlara selam derler. Bir asaleti, biz bunu temsil etmek durumundayız. Cenab-ı Hak böyle bir fırsatı vermiştir. Şimdi bu hizmet üslup meselesinde bakın nereden başlayacağımızı bilmek durumundayız. Şimdi ben şurada bir özet olarak bir şey, bunu okumayayım da başlıklarını söyleyeyim.
Bizim tabii bir sevabit dediğimiz el-hututul hamra, kırmızı çizgiler, sabitler vardır, değişmezler vardır. Ama bu değişmezleri anlatırken üslupta zamana, muhataba göre üslup değişir. Bir şiddet içeren üslup, herkesi cehenneme dolduruyor böyle, sanki kendisi zemzemle yıkanmış gibi milleti azarlıyor. Ama kendisi de iyi bir incelesen azarladığı cemaat kadar da dürüst değil. Öyleleri de var. Bir azarlama, bir herkesi cennete doldurma, bedava. O da caiz, bu da caiz, haram diye bir şey yok. Bir de laubali böyle, laş tipler var, light neyse. Kur'an ifadesiyle bir de vasatiyet, denge ve ölçülü davet şekli vardır. Şimdi muhataba göre hitap, bu çok önemli. Muhatabın kellimin nas ala kadar ukulihim. İnsanlara akılları nispetinde konuşun diyor, değil mi? Peygamber Efendimiz. Çocuğa bizim bir edebiyat hocamız vardı, Allah rahmet eylesin. Çocuklar pozuna, kozuna, dozuna dikkat edin derdi. Doz önemlidir. Çocuğa efendim çocuk aspirini verirsin. Herkesin durumuna göre. Şimdi efendim mesela Müslümanla gayrimüslime aynı şekilde, yeni Müslüman olanla kadim Müslüman olana, böyle varoşta yaşayanla bilmem şeyde Yeniköy'de, Yeniköy mü diyorlar, köy değil işte İstanbul'un o şey sosyete semtindekine aynı hitap yapılmaz. Köydekiyle şehirdekine aynı hitap yapılmaz. Efendim hakimle mahkum, efendim ya kadınla erkek duruma göre efendim bir tavır belirlememiz lazım. Şimdi Kur'an esastır. Kur'an bir şeye ne kadar önem veriyorsa biz de o kadar önem vermek durumundayız. Bakın, büyük meseleleri küçültmeyeceğiz. Küçük meseleleri büyütmeyeceğiz. Önemli konuları önemsiz, önemsizleri önemli hale getirmeyeceğiz. Bu bir sıralama meselesidir. Arkadakini öne almayacağız. Emir ve yasaklar işlenirken bak farz var, vacip var, efendim mekruh var, sünnet var, müstehap var, değil mi? Mübah var filan. Bunları farza farz gibi değer vereceksin, sünnete de sünnet gibi değer vereceksin. Efendim şimdi sen bizim sofunun dindarlığı, hani demiş ya bu adam Müslüman olmuş birinin sofunun eliyle. Tamam ne yapacağız? Namaz kılacaksın. Ondan sonra oruç tutacaksın. Şimdi ondan da perşembe günde tutacaksın. Adam bilmiyor çünkü pazartesi günde tutacaksın. Sakalı da bırakacaksın. Şunu da yapacaksın. Bunu da yapacaksın. Bakmış ki Sadıç demiş ben yapamayacağım bu işi. Yani şimdi bakın bu şey çok önemlidir. Biliyor musunuz? Hadis-i şerifte hani birisi geliyor. Bu Mudar kabilelerinden birisi enteresandır.
Demiş ki Resulullah, kim demiş peygamber? Ha, sen misin demiş. Böyle rahat bedevi konuşuyor Resulullah'la. Evet demiş. Seni Allah mı gönderdi demiş. Evet. Gökleri yerleri yaratan Allah mıdır? Evet. Senin demiş adamın elçin bize geldi. Biz bir Müslüman olacakmışız. Müslüman olduğumuz zaman ne yapacağız demiş. Resulullah Efendimiz işte Allah'ın birliği, benim peygamber olduğuma inanacaksın. Sonra 5 vakit namaz kılacaksın. Sonra ne yapacaksın? Zenginsen zekat vereceksin 40'ta bir. Sonra Ramazan'da oruç tutacaksın. Başka bir de imkan bulursan hacca gideceksin. Başka tamam demiş. Bak demiş, ne fazla yaparım ne eksik yaparım, bak bu kadar yaparım. Şimdi Efendimiz de tebessüm etmiş. Bak samimi söylüyorsa cennetlik adamı göstereyim size. Şimdi meseleye bir iman meselesidir. Şimdi adama bir sakal bırak, şalvar giy, bilmem ne yap denmez ya, bundan başlanmaz bir işe, değil mi? Mekke dönemindeki ayetlere bakın. Evvela bir iman zemini oluşur. Ondan sonra sen sırayla efendim kademe kademe teklif edersin. Bektaşi'nin birisi Kur'an Allah şöyle buyuruyor, Peygamber böyle buyuruyor demiş. Ya demiş, Bektaşi öyle demez de bu temsil. Evet ya demiş, ben özüne inanmıyorum, sen sözünden bahsediyorsun demiş. Evvela Allah'a inanacak adam ki ondan sonra sözünü anlatacaktır. Bir iman zemini, ahlak zemini oluşacak. Bu işleri efendim bizim tarihte de maalesef böyle yanlışlıklar, bizim işte mezhepler var ya, itikadi, mutezile, efendim, ehl-i sünnet, bunların bir sürü şeyleri. Halkul Kur'an, halkul lihye. İki şey. Kur'an mahluk mudur, değil midir? Sakal kesmek, şu kadar mı santim olacak, bu kadar mı olacak? Bunun kavgası. Ya bu şeyden parmak kaldırın, bunun parmağının kesilmesine kadar şey. Ya bunlarla uğraşacak. Bakın bir dünyada bir şey var. İman, ahlak problemi var. Bu ciddi meselelerde bu ehem mühim meselesi. Bunları nazar itibara alarak efendim çocuğa nasıl yaklaşılır? Mesela o bir eğitimdir bu. Men kâne lehu sabiyyen felyetesabbe. Kimin çocuğu varsa çocuk gibi davransın. Bunlar bir şeydir bakın, bir eğitim, pedagoji. Bunlar bir hocanın hem pedagog olması lazım, hem psikolog olması lazım. Bizim işimiz zordur. Efendim çünkü sen bir ilkokula gidersin, sınıf bellidir. Liseye gidersin, üniversiteye gidersin, muhataplar bellidir. Ama sen camide efendim ne oluyor? Efendim ilkokul mezunu da geliyor, cahili de geliyor, profesörü de geliyor, paşası da geliyor. Bunlara ortalama tatmin edecek bir şey sunman lazım. Onun için bizim işimiz zordur. Böyle bir sorumluluğu bilerek kendimizi yetiştirmek durumundayız. Efendim böyle çok sert davranmak, milleti cehenneme göndermek. Bakın ben bu şeylerde şuna dikkat ederim. Sizin de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir insana Bir şey hükmünü sorduğu zaman haram dediğin zaman tokat gibi geliyor. Helal değildir dediğin zaman biraz daha aynı şey ama birisi daha şey oluyor, daha tatlı, yumuşak geliyor. Yani bunlara dahi dikkat etmek lazım. Böyle kafirdir, bilmem nedir. Bir de bakın kafa karıştırıcı şeylerden uzak durmak lazım. Şimdi yok İsa gelecek mi, gökte ne yiyor ne içiyor falan. Bana ne ya? Hani hocaya sormuş cemaat, hoca demiş İsa ne yiyor orada? Ben demiş yanı başındaki hocanın ne yediğini sormuyorsun, ne yapacaksın sen İsa'nın ne yediğini? Şimdi bunlara lüzum yok. Mehdi gelecek mi gelmeyecek mi? Gelirse gelsin, hoş gelsin. Sen işine bak ya, kıyamet kopuyor olsa elindeki fidanı dikmiyor değil mi? Ne yapacaksın sen? Herkesin ferdi sorumluluğu var. Onun için böyle şimdi gündemde bazı şeyler dolaşıyor. Üzülüyorum mahiyetinde. Bunun böyle şeyleri konuşmanın anlamı yok. Şimdi internette bir şey dolaşıyor. Bana da kaç kişi sordu. Ya hoca efendidir, söyleyene ben bir şey demiyorum ama dikkat etmek lazım. 6 yaşındaki kız çocuğu evlenebilir diye şey söylemiş. Şimdi millet ha böyle şey oluyor. Böyle şey mi olur ya? Din mi söylüyor bunu? Evlenir denir mi Allah aşkına ya? Beşik kertmesi varmış. Zamanında bu din değildir, bu örftür. Onların bir bağlantısı, bir hükmü yoktur öyle bir şeyin. Bunları şimdi konuşmanın ne alemi var şeye? Niye kafa karıştırıyorsun? Yani bizim şeytan taşlamaktan tavafa vaktimiz yok ya. O bir şey söylüyor ona cevap, bu bir şey söylüyor buna cevap. Bunlarla mı uğraşacağız Allah aşkına ya? Kendi şu doğrularımızı bir millete lazım olan bilgileri sunmak durumundayız. Sağlam bilgi, kaliteli bilgi. Ama böyle efendim toplumun neye ihtiyacı var bugün? Gündem, bunları takip etmek. Çocuğun neye ihtiyacı var? İşte bak arkadaşımız hapishaneden vakit geldi bitiriyorum. Çocuklar koğuşuna gidiyormuş. Zordur. Doğrusu ben şimdi çocuklar şeyine gitsem hemen gidemem. Bir çalışma yapmam lazım. Çocuk psikolojisini nasıl, üslup ne olmalıdır bunu bilmem lazım. Onun için kime nasıl hitap edeceğimizi bilelim. Ama her şeyi, sözümü toparlıyorum. Mesleğimiz şereflidir. En şereflidir. Kâle Allah, kâle Resulullah. Sorumluluğu vardır. Kalite meselesi vardır. Kaliteli, daima kendimizi yenileyip geliştireceğiz. Kendimizi bileceğiz, muhatabın durumunu bileceğiz. Neye ihtiyacı vardır? Ne kadar sunacağız? Dozu nedir? Bunları bileceğiz ve inşallah ölünceye kadar kâle Allah, kâle Resulullah demeye de devam edeceğiz. İnşallah bu yolun sonu da men seleke tarikan yeltemisu fîhî ilmen sehhelallahu lehu tarikan ila cennet var ya, böyle bir yola girdik. Bu yolun sonu da inşallah cennete çıkar diyorum. Cenab-ı Hak hepimizi bu yolda daim kaim eylesin.
Çıksın diyor. Hepinize arzu hürmet ediyor. Teşekkür ediyorum.
Evet hocama bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.